Herkese merhabalar. Yepyeni bir vlogda karşınızdayım. Şu anda gecenin 2.30'u ve ben Adana Havalimanı'na doğru gidiyorum. Oradan İstanbul'a, oradan da İspanya'ya geçeceğim. Ne için geçiyorum? Dünyanın en büyük cruise gemisi filolarından bir tanesi olan Royal Caribbean firmasının yepyeni gemisi Wonder of the Seas'in açılışına davetliyim. 2 gün boyunca harika vakit geçireceğiz ve ben de her anını sizlerle birlikte bu vlogda paylaşacağım. Şimdi ben yola çıkıyorum. İstanbul'da görüşürüz. Şimdi havalimanına geldim. Maske zorunluluğu kalkmış mı anlamadım çünkü havalimanında tek maske <laughs> takan benim şu anda arkadaşlar. Evet, şimdi İstanbul Havalimanı'na geldim arkadaşlar. Dış hatlar transfer bölümünden geçtim. Tabii buradan geçmeden önce yurt dışı çıkış harcı yatırmanız gerekiyor. Bu da 150 TL olmuş. Ben ilk çıktığım zamanlar 10 lira filandı sanırım. Onun dışında ne masrafınız olacak onlardan da biraz bahsedeyim isterseniz. Pasaportunuz varsa tabii ki o ayrı. Benim pasaportum vardı. Eğer yoksa pasaporta da ayrı bir masraf yapmanız gerekiyor. Vize için 140 euro ödedim. Ben Fransa vizesi aldım. Multiple vize, yani çoklu girişli bir vize aldım. İspanya'ya gitmeme rağmen Fransa'dan vize aldım ve 2-3 gün içerisinde çıktı. Onun dışında bir Ankara'ya gitmem gerekiyordu. Tabii gidiş geliş masrafları oldu. PCR testi yaptırdım. Bu da 170 lira yurt dışı PCR testi. Yurt içi ile yurt dışı arasında aslında hiçbir fark yok. Aynı test. Yurt içi PCR testi bedavayken yurt dışı 170 lira. Niye olduğunu anlamadım ama bir de işte yurt dışı çıkış harcı yatırıyorsunuz 150 lira. Şimdi dış hatlar terminalindeyim. Artık Barcelona uçağını bekleyeceğim. Evet, şimdi İstanbul'da kimle buluştuk? Tabii ki sevgili Alp abiyle. Alp abi ne haber ya? <laughs> Nasılsın?
Barcelona yolcusu. Bugün Ozan vlog çekiyor. Ben de ondan kopya çekeceğim bakalım. Benim vlogum nasıl olacak dedi.
Bu arada çoğunuz zaten Alp Alper'i tanıyordur. National Geographic fotoğrafçısı. Tanımayan varsa da eğer mutlaka takibi alsınlar. Ayrıca YouTube'a da başladı Alp abi.
Evet, artık sayende bugün itibariyle aktif olduk.
İnanılmaz bilgi içerikli videolar izlemek istiyorsanız mutlaka takip edin arkadaşlar. Şimdi biz uçağımız kalkacak.
Evet, uçağa doğru geçelim.
O yüzden hemen geçiyoruz.
Son yolcularız.
Görüşürüz.
Hadi.
3 saat 40 dakika sürecek yaklaşık. Alp abi şöyle kısacık sen de bir bahset. Nereye gidiyoruz şimdi?
Barcelona'ya gidiyoruz. Bugün çok şanslıyız. Uçağımız Airbus 330 300 genellikle 738 800 serisi girdi.
Geniş bir uçak.
Bu geniş ve rahat bir uçak. O yüzden film seyrederek ve bir şeylerde atıştırarak gidip geleceğiz. Ama daha önemlisi Barcelona'da göreceklerimiz, yiyeceklerimiz değil.
Señores pasajeros, nuestro avión aún no ha llegado a su punto de estacionamiento. Por favor, permanezcan sentados con el cinturón abrochado hasta que la señal luminosa se haya apagado.
Barcelona Havalimanı'ndan çıkış yaptık arkadaşlar. Otobüslere doğru geçiyoruz. Şöyle göstereyim. İlerideki otobüslerle önce kısa bir şehir turu yapacağız. Daha sonra da cruise gemisine girişimizi yapacağız. Zaten 12 gibi check-in'ler başlıyormuş. Sanırım saat 1 gibi falan da gemide oluruz.
İspanya'nın nüfusu 47 milyon. Yüz ölçümü de 506 bin kilometre kare. En büyük şehirleri Madrid.
Dediğim gibi kısa bir Barcelona turu yapıyoruz. Yani genelde otobüsten izliyoruz. Rehberimiz işte sağda şu var, solda bu var diye anlatıyor. Seyir noktasına geldik. Alcalde burası. Sağ tarafımızda liman var arkadaşlar. Şurada limanı görüyoruz. Hatta birazdan da cruise gemisine bu limandan bineceğiz. Sol tarafta da şehri görüyoruz. Şöyle biraz daha yaklaşayım hatta daha net görelim. İşte Barcelona ekranlarınızda. Sağ tarafta da Barcelona limanı. Dünyada en çok cruise gemisinin olduğu limanlardan bir tanesiymiş Barcelona limanı. Şimdi burada bir 10 dakika manzara izleyeceğiz. İşte video çekiyoruz, fotoğraf çekiyoruz ve daha sonra yine hızlıca bir turla gemimize doğru geçeceğiz artık.
Bu heykel yapıldıktan sonra da Barcelona denize açılıyor. Normalde Katalanlar dağı seviyor. Aynen ve müze olarak da işlediği için sürekli para kazanıyorlar şu anda.
Ve gemimize geldik arkadaşlar. Şu arkamda gördüğünüz yok, bu değil. İlerideki devasa bir gemi. Muhteşem görünüyor dışarıdan. Şimdi Terminal B'den giriş yapacağız. İlk defa böyle bir giriş var. Sıra var sanırım.
Yaya geçidinden geç.
Şuradan ilerliyor. Yaya geçidinden yürüyün diyorlar. Biz tabii Türkler olarak direkt yolun ortasına daldık.
Ne? Yaya mı? Nasıl?
<laughs> Şurada bir yaya geçidi varmış.
Geçiyor mu?
<laughs> Buraya gelmeden online check-in'imizi yapmıştık. Şimdi onu kontrol ettiler. Daha sonra PCR testi ve Covid aşılarının da kontrolü yapıldı. Ve bu noktadan geçtikten sonra şimdi yavaş yavaş gemiye doğru gireceğiz. Bu arada burada da bir duty free alanı var arkadaşlar. Burası da liman olduğu için buradan da alışveriş yapabilirsiniz isterseniz. Şimdi heyecanla gemimize doğru geçiyoruz. Şu anda bineceğimiz gemiyi görüyorsunuz arkadaşlar. The Royal of Caribbean'ın yepyeni gemisi Wonder of the Seas. Daha yeni inşaatı bitmiş zaten. Biz de hayırlayacağız gemimizi. Bu arada geminin ne kadar büyük olduğunu da sizlere şöyle anlatayım. Toplam 236 bin ton ağırlığında, 362 metre uzunluğunda, 64 metre genişliğinde, 7000 yolcu, 2300'de çalışan kapasitesi bulunuyor. Gerçekten inanılmaz rakamlar bunlar. Evet, şimdi geminin girişi arkadaşlar. Nihayet ulaştık gemimize. Muhteşem bir giriş bizleri bekliyor gördüğünüz gibi. Ve girişte arkadaşlar bizleri böyle karşılıyorlar. Thank you. Cheers.
Oradan.
Evet Salih abi, nihayet ulaştık.
Evet, sağlığımıza.
Odamız geminin 12. katında bulunuyor. Deck 12'de ve odaya girişimizi yapıyoruz. Şöyle bir göstereyim şimdi odayı. Bu arada inanılmaz büyük bir gemi gerçekten. Yani az önce dediğim gibi gemi <laughs> falan değil bu. Bayağı böyle büyük 5 yıldızlı otel tadında bir yer arkadaşlar. Şöyle bir oda, küçük bir odamız var. Ve şöyle de bir manzarası var. Bütün odalar birbirini görüyor. Aşağıda şöyle oyun alanları, kafeler. Burası zaten giriş yaptığımız yer. Yukarıda havuz var ve etkinlik alanları, işte kaydırak maydırak hepsi burada. Wonder of the Seas'deyiz. Şu anda da Deck 16 dediğimiz 16. kattayız ve her katta olmasa da özellikle girişte ve bazı katlarda birçok farklı restoran bulunuyor. İşte kafeler, publar, barlar. Biz de yemek olarak Meksika restoranını seçtik. Burada takolar, burritoslar falan yiyeceğiz şimdi. Ve manzarası da şahane. Tam 16. kattayız. Gördüğünüz gibi muazzam bir manzaraya sahip burası.
Öncelikle Meksika mutfağının meşhur quesadillas'ını aldık. Alt tarafta beef var. Quesadilla ne demek?
Quesadilla ben bayağı gözlemeye benzettim bunu da yani.
Bildiğin gözleme. Bildiğin gözleme. İçinde peynir meynir var. Kimi kandırıyor?
Şunlar taco'nun içine konulanlar değil mi?
Taco, evet.
Ha?
Tavuk ve et var. Şunun içinde de özel hem tavuk hem beefli, yani et olan, içinde de yine pilav. Onlar Meksikan tarzı. Tabii üstüne hemen burrito diye geçiyor.
Bu da burrito. Burrito mu? Burrito, evet. Ha.
Şöyle yapıyoruz şunda.
<laughs> Yalnız onun telifi var biliyorsun.
Var mı? Eyvah.
Tabii. Nusret telifini almış onu.
Bunun ama o tuzlu olsun, limonda değil.
<laughs> Doğru, aynen. Şimdi yemeğimizi yedik arkadaşlar. Şöyle bir keşif yapacağız gemide. Burası 16. kat dediğim gibi. Şurada işte bir üst kat daha varmış gerçi. 17. kat. Artık orada kaptan dairesi falan var sanırım. Bir de havuz ve basket sahası var yanılmıyorsam. Yok, basket sahası burada. Şurada kaydıraklar var. Su kaydırakları. Burada golf sahası var. Ve burada bir de zipline var. Onu da yapacağız. Ama hani biraz daha uzun bekliyordum ben. Bayağı bir kısaymış. Fakat oldukça yüksekten yapılıyor zipline. Burada Ultimate Abyss diye bir su kaydırağı var arkadaşlar. Zaten girişinde şöyle pirana şeklinde bir kapı var gördüğünüz gibi. Burada da güvenlik kuralları yazıyor. Bu kaydırak nereye gidiyor size şöyle göstereyim.
Vallahi kazan dibine doğru gidiyor.
Aynen, <laughs> nereye gittiğini göremiyoruz bile. <laughs> Bilmiyorum. Biner miyiz abi, ne diyorsun?
<laughs> Bineceğiz, kaçarı yok.
Su kaydırağı demiştim ama değilmiş arkadaşlar. Burada kuru kuru kayıyoruz.
Kuru kaydırak.
Aynen, kuru kaydırak. Şöyle şeyler var. Şimdi arkadaş burada nasıl yapıldığını zaten anlatacak bize.
Gonna open like this. This side is going inside the slide, okay?
Alright.
Okay.
If you have your cell phones, sunglasses, watches, small bags, all your jewelry, please take it
Okay.
Must be inside.
off, put inside the pouch. Put your feet inside like this, keep your legs straight forward, okay? Hands, hold, elbows inside, and lean back.
Evet, 6'ya kadar ineceğiz. Tabii ki kayarken çekim yapamayacağım. Çünkü iki elini sıkıca tutmam gerekiyor. Evet arkadaşlar, gitti bile. Kaydırak şu arkadaşlar. Dediğim gibi kuru kuru kaydık. Öyle çok da uzun bir mesafe değilmiş zaten. Hemen bitti. Bir de çok dik yerler yok. Yani çok hızlı değildi ama yine de keyifliydi. Yorgunluk ve uykusuzluktan odaya geçince şöyle bir 3 saat kestirdim arkadaşlar. Şu anda saat 6:20 falan geçiyor. Gün batımını da yakalayacağım. En azından onu kaçırmamış oldum. Güzel oldu. Şu anda geminin 18. katındayız. Yani en üst katında. Bu arada gemide şöyle bir güzel taraf var. Her tarafında sanat eserleri var resmen. Çok güzel tablolar, çok güzel fotoğraflar, resimler. Şu arkamda gördüğünüz gibi modern sanat eserleri var. Şimdi de geminin koridorlarını şöyle bir gezdikten sonra geldiğimiz ekiple buluşacağız. Yemek organizasyonu vesaire var. Bu arada artık canlı müzikler falan da başlayacak. Burada tam benlik bir alan var arkadaşlar. Arcade salonu. Bol bol Atari işte şeyler. Neydi bu? Hokey, buz hokeyi. Buz hokeyi değil, air hockey. Ha, air hockey. Değişik değişik oyunlar. Burada muhtemelen biraz zaman geçiririm ben daha sonra. Şimdi limandan ayrıldık arkadaşlar. Harekete geçti gemimiz. Buradan Valencia limanına doğru geçecekmişiz. Orada kaldıktan sonra tekrar Barcelona limanına döneceğiz ve pazar sabahı da buradan çıkışı yapacağız. Şimdi yavaş yavaş açılmaya başladık. Bu arada gün batıyor. Şu anda saat 7.43 saat 8.50 gibi burada gün batacakmış. Güzel bir gün batımı manzarası da yakalayacağız eminim ki. Basın ve medya için verilen bir kokteyl var. Oraya geldik. Geminin en uç kısmında Solarium diye bir kısmında yapılıyor bu kokteyl. Burada dünyanın birçok yerinden gelen medya, basın mensupları var ya da influencerlar var. Onlarla birlikte burada yolculuğun tadını çıkarıyoruz. Geminin içerisine böyle bir koşu alanı yapmışlar gördüğünüz gibi. Spor yapanları da düşünmüşler. Gemide yürürken sürekli yeni bir şeyler görüyoruz arkadaşlar. Burada da masa tenisi alanı kurmuşlar.
Oyun alanı var.
Evet, bu ne abi? Bu nasıl bir oyun?
Bilmiyorum ki ilk defa yani böyle tek tek sekerek de oynanacak bir şeye benzemiyor.
Vallahi bilmiyorum ama bilen varsa yorum kısmına yazarsa sevinirim.
Belki karşılıklı birbirlerine top atma olayı var ya. Böyle bir şey atıyor yerden puan alıyorsun.
Muhtemelen toplu bir şey, evet. Ha, şu diskli oyun ya.
Şeyle disk atıyorsun diskten.
Aynen aynen. Bunu buzda oynuyorlar. Bu da şey.
Evet burada bu kurusu.
Geminin ön kısmına doğru yürürken şöyle kafamı bir kaldırdım ve burada çok güzel fotoğraf çıkacağını düşünüyorum. Odaların bulunduğu kısmın aşağısındayız şu anda. Şurada da atlı karınca var gördüğünüz gibi. Şöyle yukarıya doğru baktığımızda sağlı sollu odaları görüyorsunuz. Bu arada peteğe benziyor odaların dizilimi de. Çocukluğumdan beri binmemiştim atlı karıncaya, güzel oldu. Biraz Amerikan futbolu oynayalım dedik arkadaşlar şimdi.
Yani diyor çok
30, 50, Allah. Kahvelerimizi alıp gün batımını izlemeye çıkacağız. Vapurun, geminin, vapur demek de buraya hakaret.
hakaret olur lan bak ne?
<laughs> Geminin ön tarafına doğru arkadaşlar. Ve bu kahveleri nereden alacağız bakın. Starbucks'tan alıyoruz ve Starbucks'tan beleşe alıyoruz. Şimdi Bionic Bar diye bir yer keşfettik ve bir saattir burayı izliyorum. Gerçekten inanılmaz. Şimdi siz de göreceksiniz. Burada robotlar barmenlik yapıyor arkadaşlar. Bir tabletten içeceğinizi seçiyorsunuz. İster hazır içecek seçebilirsiniz. İsterseniz de kendi içeceğinizi oluşturabilirsiniz. Daha sonra robot çalışmaya başlıyor. Gördüğünüz gibi yukarıda şişeler var ve bu şişelerden belli oranlarda içeceği alıyor ve bunları kokteyl haline getiriyor. Shake yapıyor. Gördüğünüz gibi salladı bayağı gerçek barmen gibi ve bardağı doldurdu. En son kartınızı okutuyorsunuz ve içeceğinizi alıyorsunuz. Şimdi akşam yemeği için 4. kattaki ana restoranlardan bir tanesi. Hatta ana restorana gel. Beef carpaccio sipariş ettim de şöyle bir şey geldi. Kağıt gibi. <laughs> İncecik.
Çok ince ya.
Normalde bu böyle olmuyor mu abi?
Biraz daha kalın olması lazım.
Aha.
Bu çok inceltilmiş. Biraz daha yani eğer Barcelona'da yeme şansımız olursa o zaman farkı görecek. Gördüğün gibi parçalanıyor.
Aynen.
Normalde bir parça bu kadar ince olmaz.
Nerede Adana kebap ya? <laughs> Hayatımda ilk defa geldiğim bir Silent Party'deyim. Bunu hep merak etmiştim arkadaşlar. Nasıl bir şey olduğunu hep filmlerde falan görüyordum. Gerçekten çok enteresan bir ortam. Şöyle size kulaklıklar veriyorlar. Bu kulaklıkta iki tane kanal var. Mavi ve yeşil olarak bunu değiştirebiliyorsunuz. Şu şekilde. İki farklı kanaldan iki farklı şekilde müzik yayını yapılıyor. Ve burada insanlar iki farklı kanalı seçerek, bir tanesini seçerek aynı müzikleri dinliyorlar ama ortamda hiç ses yok. Gerçekten de keyifli ve değişik bir ortam. İkinci günümüze de başladık. Herkese günaydın arkadaşlar. Şimdi ilk olarak tabii ki kahvaltımızı yapacağız. 4-5 farklı yerde kahvaltı yapılıyormuş. Bizim tercihimiz 15. kattaki Windjammer adlı mekan oldu. Windjammer Marketplace. Şimdi buraya girip kahvaltımızı yapacağız. Good morning.
Good morning.
Good morning. Evet. Girişte şöyle bir şey var. El yıkama alanı yapmışlar. Çok enteresan. İlk defa böyle bir şey görüyorum bu arada. Şimdi burası bayağı geniş bir mekanmış. Dün buraya girmemiştik. Bu arada gemiyi gez gez bitmiyor. Gerçekten o kadar çok yer var ki geminin içerisinde. Evet, şurada ekmekleri alıyoruz sanırım. Evet. Şu kısımda poğaça, pasta, tatlı şeyler var. Şurada meyveler var. Şurada da bir şeyler var. Binlerce çeşit var. Sanırım gördüğüm en büyük açık büfe alanı olabilir arkadaşlar. Gerçekten de devasa. Neyse, şimdi ben bakayım şöyle güzel bir şeyler seçmeye çalışayım. Ondan sonra da kahvaltımızı yapalım ve güne başlayalım.
Laser tag etkinliğine geldik arkadaşlar. Burada oynayabiliyor muyuz? Ondan emin değilim ama en azından oynayamasak bile çekeceğim. Burada Studio B diye bir yer var. Dün bu buz gösterisinin olduğu yerde hatta. Platform değiştiriyorlar. Farklı bir stage haline getiriyorlar. Yani bir yeri birden fazla aktivite için kullanıyorlar aslında. Şimdi Studio B'ye giriyoruz. Laser tag için Crystal City diye bir stage kurmuşlar. Bakalım. Evet, şöyle bir alan kurmuşlar. Counter Strike gibi. Oynamaya çalışacağız. Şimdi izin almaya çalışıyoruz. Evet, burada silahlar, burada da yelekler var. Bunlar vurulup vurulmadığınızı gösteriyor size. Ve alanın içi de bu şekilde gördüğünüz gibi.
Yeah, we're gonna do first video.
Şimdi arkadaşlar skorları göreceğiz. Benim nickname'im Meka'ydı. I am Meka.
Congratulations! I am
You are Rock. <laughs> Bravo.
Congratulations.
Evet arkadaşlar, ben birinci olmuşum Meka olarak. 1420 puanla top player Meka.
Merhabalar. Yapılmakta olan Ulusal Dalgıçlık Olimpiyatları için güzel şehrimiz Diyarbakır'a hoş geldiniz.
Şuradan atlayacak arkadaşlar şimdi bu havuzun içerisine. Bayağı yüksek bu arada.
Evet, yarışmacımız Yaşar yürüyor.
Geliyor.
Yaşar hazırlanıyor. Mükemmel bir atlayış.
Şimdi şarj arası verdik. Her gün olduğu gibi. Alp abi. Kablolara <laughs> bağlandık şu anda arkadaşlar. Hem bir yandan storyleri paylaşıyoruz hem de kendimizi şarj ediyoruz.
Ama biz de şarj oluyoruz ya.
<laughs> Aynen, kendimizi de şarj ediyoruz.
Sadece şey değil. Aynen.
Dün Barcelona'dan çıktık arkadaşlar. Akşam saatlerinde ayrıldık ve uyandığımızda Valencia'daydık. Valencia limanına yaklaşmıştık. Şurası da karşımda gördüğünüz şehir Valencia işte. Fakat şimdi buradan da ayrıldık. Tekrar Barcelona'ya dönüyoruz. İsteyenler şehir turuna çıkabildiler. Valencia'yı gezenler oldu. Fakat biz gemideki aktiviteleri mümkün olduğunca değerlendirmek için gemide kaldık. Gün batımına kadar takılacağız. Manzarayı izleyeceğiz. Varsa bir etkinlik yine onlara katılacağız. Saat 9'da da İtalyan restoranında yemek yiyeceğiz. Bu videonun içerisinde sizlere bir de suite odayı da göstermek istedim arkadaşlar. Toplamda 175 tane suite oda var. 6 tanesi Aqua Suite olarak geçiyor. Neden Aqua Suite dendiğini de birazdan sizlere anlatacağım. Burası yatak odası kısmı. Toplamda 2 tane oda bulunuyor. Bir tane de salon kısmı bulunuyor. Ve geniş bir balkona sahip. Şöyle bir balkon var gördüğünüz gibi. Deniz manzaralı zaten bu suite'lerin hepsi. Bu balkon şöyle devam ediyor. Şimdi devam ettiği kısmı da sizlere göstereceğim. Şöyle salona doğru geçelim isterseniz. Şimdi evet, burası da salon kısmı. Gerçekten çok güzel bir oturma odası kıvamında yapmışlar. Şöyle bir televizyonumuz bulunuyor. Böyle bir masa, kanepeler ve o az önce gösterdiğim balkonun devamı da buradan. Gördüğünüz gibi şu anda gün batımı manzarasına karşı gayet güzel görünüyor. Aqua Suite denmesinin sebebi de şu. Dün sizlere izlettiğim gösteriyi burada direkt olarak balkonunuzdan izleyebiliyorsunuz. Ve bütün gemiyi de zaten görebiliyorsunuz buradan.
All that you are about to hear was created by the human voice.
And we're ready for our vocal band. Let's add in the mezzos and tenors.
At the bass.
Çok güzel bir akapella gösterisi izledik. 8. kata çıktık arkadaşlar. Buraya daha önce gelmemişiz. Yeni bir yer keşfettim. Central Park diye bir yer. Geminin ortasında böyle bir park alanı yapmışlar. Yeşillikler var. Yani gerçekten buranın gemi olduğuna inanmak çok zor. Banklar var. Şurada balık sırtına benzeyen bir yer var gördüğünüz gibi. Ve geminin tam ortasında bulunuyor bu Central Park ve içerisinde de oturacak yerler var. Kafeler, barlar, sağlı sollu. Bunca zaman burayı görmemiş olmamız geminin ne kadar büyük olduğunu aslında gösteriyor.
Şimdi de bu akşam yemeğini yiyeceğimiz Giovanni's'e geldik arkadaşlar. Burası bir İtalyan restoranıymış. İçeriği şöyle gösteriyorum sizlere. Sanırım burada pizza, evet pizza fırını var. Tabii ki İtalyan restoranı olunca pizza fırını olmazsa olmazlardan bir tanesi.
Yeah, that sauce is perfect. Yeah, love it.
Cruise gezimizin sonuna geldik. 2 gün boyunca çok keyifli vakit geçirdik ve ben de her anını sizlerle paylaşmaya çalıştım elimden geldiğince. O kadar büyük bir gemi ki son anda bile yeni yeni yerler keşfettik. Artık herkes toplandı, gördüğünüz gibi gemi boşaltılıyor. Buradan havalimanına doğru şimdi yola çıkacağız. Giriş yaptığımız Terminal B'nin önünde, arkamda şurada görüyorsunuz gemimiz Wonder of the Seas. Servise biniyoruz ve buradan havaalanına geçeceğiz. Umarım bu videodan memnun kalmışsınızdır. Bu arada bu turla alakalı detaylı bilgi almak isteyenler için de aşağıya açıklama kısmına bir link bırakacağım. Royal Caribbean'ın Türkiye sayfasından gerekli bilgiyi de alabilirsiniz arkadaşlar. Bir başka vlogta görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.